Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir illüzyon yapmak için buradayız. Bunu yapmak için ilk öncelikle size malzemelerimi sayıyorum. Bir adet kavanoz, bir adet e, iskambil kartı, bir adet de bir lira para olsa yeterli. Şimdi arkadaşlar biz sizle bir oyun yapacağız. İlk önce e, bu, bu parayı bu kavanozun içine sokmaya çalışacağız. İlk önce bakın, şişenin hiçbir tarafı delik değil. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle. Kapağına bakın isterseniz. Bakın hiçbir yere delik değil.
Evet arkadaşlar, delik değil.
Evet arkadaşlar, şimdi e, e, bu parayı böyle koyuyoruz kavanozumuzun üst, kapağının üstüne. Sonra iskambil kartımızı, bunun iskambil kartını bu arada açayım, bir şey var mı bakın. Bir şey yok. Şöyle düzeltebilirsek arkadaşlar. Karıştırdık. Evet. Şimdi böyle koyuyoruz paramızın üstüne iskambil kartımızı. Ve şimdi e, e, parayı kavanozun içine sokmaya çalışacağız ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kavanozun içine soktuk e, şeyi e, paramızı. Ve şimdi bunu nasıl yaptığıma geçeceğiz arkadaşlar. Tabi bu bir tuzak. Tabi bu bir tuzak. E, önceden hazırladığımız bir böyle çift taraflı koli bandı e, kavanozumuzun arka tarafına yapıştırdık.
Bobby.
Önceden hazırladığımız ve ona da üstüne de parayı yapıştırdık böyle arkadaşlar. Sonra kapağınızı kapa kapağımızı kapattık. Sonra bunun altındaki bir lirayı bunun üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Ve iskambil kartını bunun üstüne koyuyoruz. Ve ve sertçe vurduğumuz zaman alttaki kapağın altındaki şey düşüyor. Üstteki para hala kalmış oluyor ve iskambil kartıyla birlikte alttaki parayı göstermeden şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ve böyle bu oyunumuz biraz kolay, biraz kolay evet. Ama işe yarıyor. Ailenizi, arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. Çatalcam T V'ye abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim.